Evet, gördüğünüz gibi röportajlarımız devam ediyor ve ben soy ismini çok sevdiğim Demircan burada. Kendisini ben tanıyorum ama seyircilerimiz de nacizane bir tanısınlar diye bir kısaca kendini tanıtsın. Ondan sonra birkaç soru soracağız Demircan'a. Evet Demircan, bir kendini kısaca bir tanıtır mısın? Buyurun.
Öncelikle merhaba. Yeni sezon herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kazasız, belasız, sonu şampiyonlukla biten bir sezon olur inşallah. Ben kaleci, geçen sene de buradaydım. Abdulaziz Demircan.
Nasıl geçti kamp süreci? Buyurun.
Yani, e, öncelikle Erzurum'dan başlamak lazım. Ee, dışarıdaki konuşmaların aksine çok güzel, inanılmaz güzel bir kamp sezonu geçirdik. Yani arkadaşlığımız olsun, takım birlik beraberliği olsun, hani e, hedefe kilitlenme konusunda hocamızın da doğrultusunda ve yönetim kurulumuzun da bize verdiği, gösterdiği o özveriyle beraber çok güzel bir hazırlık sezonu geçirdik diyebiliriz.
Evet. Hazırlık maçlarını da bir değerlendirir misin bize?
Ya hazırlık maçları tabii ki de yani önemli ama hani çok da böyle e, sonuca yönelik e, olmamasına karşın hani çok da umursamadığımız aslında sadece antrenmanda çalıştıklarımızın, hocamızın bize söylediklerini maçaya yansıtabileceğimiz, yani onu nasıl sahaya yansıtabilirizin provası sadece hazırlık maçları. Onun için skorların çok önemli olmadığı ama e, yine de e, hazırlık maçlarının da güzel geçmesi, çok az sayıda pozisyon vermemiz ve e, sadece hazırlık maçlarında bir tane gol yedik penaltıdan. O da o da çok önemli bir şey bizim için. Tarsus İdman Yurdu'nun e, isminin geçtiği yerde başarısızlığın e, söz konusu olmadığı bir kulüp burası. Yani yüzüncü yıl diye üzerimizde ekstra bir baskı yok. Daha doğrusu daha çok yani böyle e, bizi hedefe kilitlenmemiz konusunda, hedefe götürmek konusunda bizim daha çok bize motive oluyor yüzüncü yılımız. Onun için yüzüncü yılımızda koskoca bir çınar olan Tarsus İdman Yurdu'nu hak ettiği yerlere taşımak amacımız yani. Taraftar deyince gülümsememek mümkün değil. Ben ilk defa bir kulüpte bu kadar e, taraftarın e, sevgisine e, ilk defa şahit oluyorum. Onların sevgisi evet tartışılmaz ama ben de onları çok seviyorum. Yani beni kulübe bağlayan yönetim kurulumuzun özverisi, kulübün yüzüncü yıldaki şampiyonluk hedefi ve özellikle taraftarın sevgisi.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tarafta da çağrımız gitmiş olsun. Evet, görüntüler devam edecek.